Madde üzerinde İYİ Parti grubu adına Antalya Milletvekili Sayın Aykut Kaya. Sayın Kaya buyur. Ya bunların bir kısmını çekse.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, genel kurulumuzu saygıyla selamlıyorum. Sözlerime pazar günü İçişleri Bakanlığımızın önünde meydana gelen hain terör saldırısını şiddetle kınadığımı bildirmekle başlamak istiyorum. Saldırıyı etkisiz hale getiren kahraman emniyet mensuplarımızı yürekten kutluyor, yaralı kahraman polislerimize de Yüce Allah'tan şifalar diliyorum. Buradan tekrar bildirmek isterim ki bu tür hain saldırılara karşı Türk milleti asla boyun eğmedi ve asla boyun eğmeyecektir. Türk dili konuşan Ülkeler İşbirliği Konseyi'nin kurulmasına ilişkin Nahçıvan Anlaşması ile ilgili grubun adına söz almış bulunmaktayım. Türk dili binlerce yıllık kadim medeniyetimizin tüm zenginliklerini içeren, bizi kardeş ülkelerimizle bir arada tutan kuvvetli bir ortaklıktır. Bundandır ki Türk dilini konuşan ülkelerin birlikteliği sadece ortak dil konuşma birlikteliği olarak görmemek gerekir. Bu birliktelik aynı ortak geçmişin ve ortak geleceğin birlikteliğidir. Bu birliktelik hem ekonomik, hem kültürel, hem siyasi, hem bizim aramızdaki bağların güçlenmesi anlamında çok önemli bir araçtır. Bu dilin ortaklaşa konuşulması, tarihi Türk yurdu olan bu bölgede işbirliğinin ve refahın en önemli destekçisi olacaktır. Seçim kampanyamız sürecinde de Genel Başkanımız Sayın Meral Akşener hanımefendinin de belirtmiş olduğu üzere Türk Dünyası Bakanlığı'yla Türk Dünyası ile ilişkilerin koordine edilmesi gerekliliğini yeniden vurgulamak istiyorum. Hem tarihsel ve stratejik önemiyle hem de güçlü devlet yapısıyla Türk Dünyası Birliği'ne öncülük etmek Türkiye Cumhuriyeti'nin tarihe karşı olan bir sorumluluğudur. Söz konusu olan Türk dili konuşulan coğrafya, Sibirya'dan Avrupa'nın içlerine kadar uzanan devasa bir alanı kapsamaktadır. Tüm bu coğrafyada etkin olmak daha kapsamlı ve planlı bir çalışmayı gerekmektedir. Güçlü Türk dünyasının Güçlü Türkiye Cumhuriyeti demek olduğunun bilinciyle Türk dünyası ile ilgili çalışmaların bir bakanlık bünyesinde toplamak hedefe ulaşmamıza katkı sağlayacağını düşünmekteyiz. Bu anlamıyla ikinci yüzyılında Türkiye Cumhuriyeti muasır medeniyetlerin ötesine geçecekse bizimle ortak dil konuşan kardeş ülkelerimizle dayanışmak bu ülkümüzü bize yaklaştıran en önemli etkenlerden biri olacaktır. Kızıl elmamıza ulaşmamıza bizi yakınlaştıran, Türkçe konuşan devletler ile işbirliğini geliştirici tüm düzenlemeleri İYİ Parti olarak destekliyoruz. Bu vesileyle geçtiğimiz günlerde kaybettiğimiz Türklüğün gür sesi, kıymetli parlamenterimiz Ganire Paşayeva hanımefendiye de Yüce Allah'tan rahmet, ailesi, can Azerbaycan'ımız ve tüm Türk dünyasına da sabır ve başsağlığı diliyorum. Yapılacak olan anlaşmaların vatanımız ve milletimiz adına hayırlara vesile olmasını diliyorum. Türk dilinin dünyada güçlü olabilmesi için ve Türkiye Cumhuriyeti'nin Türk dünyasına sağlıklı bir şekilde öncülük yapabilmesi için güçlü bir ekonomiye sahip olmamız gerekiyor. Üzülerek belirtiyorum ki bugünlerde ciddi bir ekonomik krizle ülkemiz karşı karşıya kalmış bulunmakta. TÜİK bugün Eylül ayı enflasyon oranını açıkladı. Aylık bazda %4.75 gelen tüketici enflasyonu yine alternatif fiyat endekslerindeki aylık değişimin altında kaldı. Ancak aylık enflasyonun %4.75 olması kabul edilebilir bir durum değildir. Euro bölgesine baktığımız zaman yıllık enflasyonun Ağustos ayında yıllık %5.2 olduğunu görüyoruz. G20 ülkeleri arasında da yıllık enflasyonu %10'un üzerinde olan iki tane ülke görmekteyiz. Bir tanesi Arjantin, bir tanesi Türkiye. Yeni ekonomi yönetiminin normalleşme adı altında daha önce yapılan politika hatalarından birer birer geri adım atması olumlu. Ancak neden biz bu hataların neticesini vatandaşlar olarak çekmek durumunda kaldık sorusunda sürekli sormamız lazım diye düşünüyoruz. Mevcut durum şu şekilde özetlenebilir. Vatandaşlarımızın acı bir reçete ödedikleri bir durumla karşı karşıya kalınmış durumunda. 6 ay boyunca ücretleri, emekleri enflasyona ezdirdiniz. Sonra zam adı altında bu kayıpları toplu şeklinde telafi etmeye çalışıyorsunuz. Bu kısır döngü devam ettiği sürece enflasyon daha çok canımızı acıtacak gibi görünmekte.
Bu ekonomik krizin getirdiği sıkıntılardan biri de ülkemizin karşılaşmış olduğu barınma krizi. Çünkü konut fiyatları ve kiralarındaki artış gelir artışının çok üzerinde seyretmiş durumda. Bakın size kendi ilimden, Antalya'dan örnek vereyim. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın konut fiyat endeksi verilerine göre Antalya'nın bağlı bulunduğu TR 61 bölgesindeki ortalama konut fiyatı son 2 yılda %563 artmış durumda. Tekrar ediyorum, %563 artmış durumda. Reyidin verilerine göre ise son 2 yılda ülkemizdeki konut fiyatları ortalama %420, kira fiyatı ise %555 artmış durumda. Peki son 2 yılda geliri bu kadar artan kaç tane ücretli vardır? Hükümetimiz kira artışlarına üst sınır getirdiğini söylese de TÜİK verileri bunun pek de bir işe yaramadığını gösteriyor. Bakın, yılın ilk 9 ayındaki tüketici enflasyonu %49,9 gerçekleşti. Ancak endeksin bir bileşeni olan kiralardaki artış ise %74,6 oldu. Hatta geçen yılın aynı ayına göre TÜİK bile kiraların %95 arttığını söylemekte. BETAM'ın kiralık konut ilan fiyatlarını incelediği çalışma ise kiraların artış oranından çok kiraların gelmiş olduğu düzeyin artık barınmayı bir sorun haline getirecek miktara çıktığını gösteriyor. Temmuz itibariyle ülkemizdeki kiralık konut ilanlarının ortalama metrekare fiyatı 121 TL olmuş. Aynı değer İstanbul'da 161, Antalya'da 142, Muğla'da 200 lira olmuş. Yani 120 metrekarelik brüt bir daireyi kiralamak isteyen bir vatandaşımız Muğla için 24 bin lira, İstanbul için 19 bin, Antalya için 17 bin lira ortalama kira bedeliyle karşılaşmakta. Bizde de en düşük memur maaşı 22 bin TL, neredeyse ortalama ücret haline gelen ve 11.400 TL olan asgari ücrete emekli maaşı olan 7.500 TL'ye rıza göstermemiz bekleniyor. Kiralar öyle bir düzeye geldi ki hesabını maaşı yatan ücretlinin bu ay ne ödeyeceğim diye düşünmesine gerek kalmadı. Çünkü kirayı yatırdığı zaman zaten cebinde bir şey kalmıyor. Peki bu barınma sorununu çözmek için ne yapmak lazım?
Yabancılara konut satışı azalmaya başladı. Ama özellikle Antalya ve Muğla gibi turizm odaklı şehirlerimizdeki yüksek konut fiyatı ve kira artışlarının ana nedenlerinden birisi bu. Dolayısıyla yabancıya satışın sağlıklı bir şekilde Türk vatandaşlarının hakkı korunarak tekrar düzenlenmesi gerekiyor. Buradan şunu da ifade etmek istiyorum. Türk vatandaşlığının parayla satılmasına karşıyız. Türk vatandaşlığı parayla satılamayacak kadar şerefli bir bağdır. Memurların maaşlarında iyileştirme yapıldı. Ancak kira bedellerinin çok yüksek olduğu yerde barınacak yer bulamama sorunuyla yüz yüze olan birçok memurumuz var. Bu yüzden lojman arzının arttırılması gerekiyor. İYİ Parti olarak son yıllarda sürekli gündeme getirdiğimiz boş ev vergisini uygulamaya almamız gerekiyor. Konutun getiri kaygılarıyla boş tutulmasının ya da kısa vadeli bir yatırım aracı olarak değerlendirilmesinin de önüne geçebileceğiz bu düzenlemeyle. İnşaat maliyetlerini kontrol altına almak için enflasyonla gerçekten mücadele eden bir zihniyete ihtiyacımız var. Ancak inşaat maliyetleri çok fazla arttığından bu maliyetleri azaltmaya yönelik bir komisyon kurulması gerektiğini düşünüyorum. Bu komisyon inşaat tekniklerinin maliyetlerini düşürecek şekilde modernleştirilmesi, üretim süreçlerindeki yerli girdiler,
Evet, lütfen tamamlayalım.
imar mevzuatının güncellenmesi gibi hususlarda araştırma yapmalı ve önerileri hızlı şekilde uygulamaya geçirilmelidir. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Evet, teşekkür ederim.